Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar normalde Supercell aşırı güçlü kartlar getirip para kazandıktan sonra güçsüzleştirirdi ve biz de buna artık alışmıştık. Hatta ayak uyduruyorduk. Ama ilk defa oyun bu kadar dengeli oldu. Şu an oyunda aşırı güçlü diyeceğimiz hiçbir kart kalmadı ve bunun şerefine dünyada elli dördüncülükten başlayıp kupa kasacağız. Bakalım nereye kadar çıkabileceğiz. Hadi başlayalım. Var ya, bu destemizi o kadar özledim ki anlatamam. Hani bu desteği hem oynaması da çok zevkli, izlemesi de zevkli. Hadi bakalım, bu adam köstebek oyuncusu tanıyorum. Aynı anda mezarlık basalım çünkü elinde goblinler yok. Mezarlık acaba kaç tane vurur? Bir, tamam, iki, güzel. Üç gelmeyecek değil mi? Yani iki aslında fena değil. Şöyle kasırga deneyeceğim ama goblinlerin canı az olduğu için muhtemelen tutmayacak. Aa, bu çok iyi oldu. Yani hiçbir beklentim yoktu çünkü canı azdı. Normalde olmaması lazımdı. Barbar böyle güzel atarsanız köstebek bir tane bile vurmaz. Bak bak nasıl agresif oynuyor. Basarım mezarlığı. Bu sefer en az üç tane vursun istiyorum. bir, iki, üç. Yani fena değil ama adam daha fazla vurmuş. Yavru ejderi bırakalım. Goblin'e dokunması istemiyorum. Arkadaşlar bizim aslında yapmamız gereken şey şuydu. bir x'teyken alabildiğimiz en az hasarı almak. Sonra iki x'e vurmak. Adam da bunun farkında ki zaten sürekli köstebek basıyor her eline geldiğinde. Buzcumuzu buradan basalım da eğer özelliğine basarsa buzcumuz öbür tarafa gidecek. Ve hani bir x'e bizim bütün buzcumuzu paket etmiş olacak. Evet. E tabi basacak. Arkadaşlar şimdi anlaması ve anlatması çok zor bir şeye girişeceğim. Rakip ilk köstebek attığında maçta ben biliyorum ki kasırgamla ana kuleme çekemeyeceğim köstebekten çıkan goblin'i. Çünkü adamın doğru pozisyonu atacağını biliyordum. O yüzden hiç denemedim, bakmadım bile. Ve bu benim hoşuma gitti. Fişekçiye baksanıza çok agresif oynuyor ya. Mezarlığı bastım çünkü iki x'e zaten köstebeği savunacağız. Eyvah, yanlış attık böyle. Köstebek çok vurdu. Telafi etmemiz lazım, o yüzden kasırga atıyorum. Vur şövalye. İnanmıyorum ya, öyle bir hatayı nasıl yaparız? Orada varili kaçırdık ya köstebeğe karşı. Hani bu eşittir maçı kaybetmek. Şövalye. Bak bak nasıl pislik hamleler yapıyor. Öbür taraftan sağ kulemize vuracaktı evrimli fişekçiyle. Neyse ki hepsini biliyoruz biz. Köprüden güçlü madenci atacak, o yüzden mezarlığı hemen basmıyorum. Evet. Şöyle yapalım. Bu adamda muhtemelen zehir vardır. O yüzden mezarlığı erken gönderdim. Birazcık da biz agresif oynayalım. Şöyle bir varil tahmini.
Vur kule. Oy, son anda. Arkadaşlar bu demek oluyor ki adamda zehir yok. Köprüden fişekçi gelebilir, o yüzden buz büyücü attım. Yapıştırdım mezarlığı. İki iksire bütün köstebekle fişekçiyi savundum. Bir zahmet buradaki iksir kaybından kaybet yani. Şu kartlarımıza bakar mısınız? Çektim fişekçiyi. Aha, sağlam vuracağız. Aha, goblinler de çıktı, mezarlığı yapıştırdım. Adam da çok çaresizdi. Biz çok kontrollü oynadık. Ama adamın yaptığı hamleler mesela köprüden fişekçi basmak çok ucuz hamlelerdi onlar. Bence onları yapmayıp daha doğru oynayabilirdi. Mesela bence adamın en büyük avantajı goblinlerdi. bir x'teyken zehir basamayacağımız için mezarlığımızla ben olsam agresif oynayıp goblinlerle savunurdum. Adam şu an gerçekten kaybetmek istiyor ya. Köprüde güçlü madenci atacak, o yüzden mezarlığı atmıyorum. Evet. Basalım ya mezarlığı. Goblinler basacak muhtemelen. Şöyle kasırga, zehir içinde ölecekler zaten. Arkadaşlar bazen oluyor, bu maç bana işkence gibi geliyor. Adam sürekli böyle beni baskılıyor, yeter diyorum falan. Ama yere geliyor böyle rahat bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Hani maç bazen aynı maç olmasına rağmen çok farklı sonuçlanıyor. Güzel başladık. Vay, Nikoko geldi karşıya. Bu adam var ya, küreseldeki bütün oyuncuların ortak korktuğu isim olabilir. Neden diyeceksiniz? Ha, Muhammed Light seviyesinde bir oyuncu asla değil. Ama bu adam öyle saldırıyor ki bazen kilitleniyorsunuz. Adam her şeyi ezberlemiş. Nerede nasıl yakalayacağını falan. Destesini çok iyi biliyor. Varile bilerek oduncuyu vurmuyorum. Ki anokul aktivasyonu için canı lazım olacak bize. Evet, güzel. Burada aktivasyonu görmek kolay değildi. Her saniye saldırma ihtimali var. Rakipte alev topu olduğu için kartlarımızı mesafeli atmaya çalışıyorum. Eyvah, mega buzcuya gidiyor ya. Şöyle kafes. Mini Pekka gitti, şövalyeye baktı. Ortaya çekelim, üç kule birden vursun. Nasıl yani? Nasıl yani? Hayret arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim, olabilecek her şey, her şey kötü yaşandı. Mesela Mega Minyon gitti, buzcuya baktı, kafesi görmedi Mini Pekka. Mini Pekka nasıl bizim kulemizi yıktı, kasırga attığımız halde üç tane vurdu falan. Gerçi oyuna suç atmak yerine benim hatam olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Adam ince oynadı, biz de hata yapınca aldı. Vay be. Neyse ki fazla kupa kaybetmeyeceğiz. Adamın kupası yüksek. Bakın büyük oyunu gördüm. Şu an oduncu atıyor ki ben şövalyemi çıkartmak zorundayım. Şövalyemizi çıkarttığımızda da mini Pekka basıp yakalıyor. Evet.
Yani satranç gibi birkaç hamle ilerisini görüyorum ama yapacak bir şeyim yok. Her türlü kaybediyorsunuz. Evet ama baştan başlasaydık bence daha iyi zorlardık. Bravo diyelim. Maçı saralım. Evet, ne kadar yardımsever bir rakip. Sağ olsun ismine balon yazdığı için bize diyor ki balon kullanacağım, dikkatli ol diyor. Biz de kafes artı kasırgamız sayesinde savunacağız. Elimden çıkartmayacağım. Güzel zehirle başlıyoruz. Ama normal bir balon değil. Eğer normal ucuz bir balon destesi oynasa arkadan silahşör basmak zorunda kalmaz. Oduncuyla ana kule aktivasyonu yapmaya çalışmayacağım. Çünkü biliyorsunuz kasırgamızı saklamamız lazım. Baloncu. Bu nasıl bir balon destesi ya? Hani arkadan dört x'lik kartlar atmak zor. Bu ne böyle? Keşiş de varmış. Eğer baloncu olduğunu bilmeseydim kafes basardım ama basalım yavru ejderi. Yavru ejderin mermisini yansıttığında keşiş fazla vurmuyor. Buzcu da yansıtabilir. Ama burada kasırgayı çıkarmak zorundayız. Mecburuz çünkü. Arkadaşlar bizim bu destemizin birkaç tane ismi var. Mesela ben klasik mezarlık diyorum. Başkaları no damage diyor. Başkaları splash yard diyor. Hani bu kadar fazla ismi olan başka bir deste yok herhalde. Ben köprüden oduncu balon bekliyorum. Çünkü kasırgamızı çıkardık. Bu nasıl deste? Gerçi bu adamlardan korkacaksın asıl. Bu adamlardan her türlü kart çıkabilir. Ve şöyle söyleyeyim. Bu adamlar o kadar bu destede uzmanlaşmış ki buraya kadar çıkabilmiş. Dünyada şu anda ilk ellideyiz. Uzaktan öldürelim. Yine kasırga atmak zorundayız. Ne zaman kasırga attıysam zorunda olduğum için attım. Hayret, normalde bizim buzcumuz bizim en önemli kartımız. Neden? Çünkü adam oklar artı çarpmayla öldüremiyor. Ama az önce evrimi çarpmayla beraber denk getirdiğinde öldürebildi. İlk defa kafes çıkardı elimden. Yine zehirle vuracağız. Adam var ya o kadar sinirlenmiştir ki. Vurduğumuz bütün hasarı zehirle vurduk sol tarafa. Şövalyeyi çıkarmak zorundayız. Arkadaşlar ya şövalyeyi bir sürü yere saklamanız lazım. Ben mega şövalyeyi mi saklayayım, keşişe mi saklayayım, oduncuya mı saklayayım? Tamam, varili öldürecek oduncuyu. Sonunda ana kule aktivasyonu geliyor ya. Bu bizi bayağı bir rahatlatacak. Adam bizim kendi buzcumuzun vuruşunu yansıttı. Şövalyeyi çıkarttım, umarım başımız yanmaz tekrardan. Ya geçenki maç bende travma yaptı. Nikoko'ya karşı. Ben böyle kaybetmedim ya. Adam oduncu attı, şövalyeyi çıkarttığımız anda mini Pekka bizi mahvetti. Neyse. Şöyle güzel bir zehir. En garantisi zehir basmak. Ben niye mezarlık basayım ki, zaten öndeyim. Bir de mezarlık basınca kartlar yığılacak, bana saldıracak.
Buzcuyu basalım da adamın keşişi baya problem. Bizim kartlarımız uzaktan vuruyor. Şimdi bence kafesi elimizden çıkartalım. Ne de olsa kasırgamız da var. Ortaya doğru çekeriz. Kalabalığa zehir. Orada dört tane kart var. Bravo şövalye, burada lazımsın. Şöyle kasırga ölüm hasarı vurmasın. Hayır, mega zıplayacak. Bu adam destesini gerçekten çok güzel oynuyor. Hani bu desteği alın, herhangi birisine verin. Bütün maçları kaybeder. Direkt buradan tilt olur. Tersten basıyormuş gibi fake attım. Bassak mı? Yok ya. Arkadaşlar kaybetme olasılıklarımızı en düşüğe almaya çalışıyorum. Çok güzel savunma. Şu keşiş lütfen ölsün. Çok gereksiz bastı o keşişi. Evet. İnanılmaz bir kayıp arkadaşlar. Tekrar bakın. Hemen girdim şimdi. Maçta ilk mezarlığımız. Bir defa vurdu. iki, üç, dört, beş defa vuran mezarlık. Haydi bundan sonra hasar almazsak kazandık. Hatta rahat rahat saldıramasın diye sallayacağım bir tane daha mezarlık. Evet arkadaşlar, buradan çok güzel bir ders çıkartabiliriz. Asıl olay mezarlığı çok atmak da değil. Doğru zamanda atmak. Bir defa bile olsa. Güzel maçtı. Adam da <laughs> kötü değildi ha, ben tebrik ederim adamı. Bir defa yanlış keşiş bastı diye maç gitti. Bir dakika boyunca bekledim. Karşımızda mezarlıkçı bir adam var ama bizde hile var. Bizde level düşük kasırga var. Yani direkt ana kule aktivasyonu yapacağız. Hatta bu yüzden bütün mezarlıkçılar benden nefret ediyor, yeter diyor. Ama yapacak bir şey yok. Oyun böyle oynanıyor. Şöyle kafes bastım ki ayrılmasınlar Profesörle Goblinstein canavarı. Şimdi buzcu alan vuruyor. Arkadaşlar yorumlarda birkaç defa gördüm. Galiba Goblinstein'in mezarlık artık çalışmıyormuş. O yüzden hatta bana yazmışsınız işte Semih yeni bir mezarlık sesi bulsana diye. Adam iyi oyuncu diyor ama yani şu an ortada bir şey yok. Gelin mezarlığı basalım. Adamın elinde varil yok, buzcu yok, top yok. Zehir basmak zorunda bu yüzden, evet. Basalım varili. Terse şövalye bastığı için şu an iksir az. Durun, galiba mezarlık basacak. Eyvah eyvah. Şöyle bir ana kule aktivasyonu yapalım.
Çok güzel. Evet yani adama da üzüldüm bir yandan ama yapacak bir şey yok. Burası yani vahşi doğa diyebiliriz. Bir kazanan varsa bir kaybeden de olacak. Adam <laughs> direkt maçı bıraktı yani. O kadar oynamak istemiyor ki. Arkadaşlar bence kasırganızı maxlamayın. Mezarlıklara karşı böyle bedava maç kazanabiliyorsunuz. Haydi devam. Evet, karşımıza Brezilyalı oyuncu Wallace geldi. Ben Wallace'ın prime dönemini hatırlıyorum. Çok iyi oynuyordu. Gerçi hala çok iyi oynuyor ama görmek lazım. Şu anda Clash Royale'de hiçbir turnuva yok. E-spor turnuvası. Daha başlamadı. Yakında açıklanacak. O yüzden kimse şu an acaba kim birinci olacak, Muhammed Light tekrar şampiyon olacak mı bilemiyor. Şöyle şövalye. Son anda yetişti. Şimdi burada mezarlık basmak isterdim ama şövalyemiz ölmek üzere. O yüzden varili basmamız lazım. O değil de Wallace'dan her desteği beklerim. Bakın her türlü şeyi oynuyor. Ya mezarlık çok sever. Kraliyet Devi oynar ama Ice Bow beklemem. Ice Bow'u bir tek bir tane oyuncu oynuyor. Hunter diye genelde. O oynuyor yani. Evet. Şimdi bizim aslında destemizdeki en önemli kart bu maçta Şövalye tekrardan. Neden? Çünkü X-Ray'ine karşı sürekli saklamamız lazım. Arkadaşlar eğer önemli bir kartınız varsa saklayın. Burada buzcu basmalıyız çünkü eğer rakibin buzcusuna zehir basarsak bu sefer ana kule aktivasyonu yapar. Şurada yavru ejderimizi feda edelim. Yavru ejderimizin ölmesini istiyorum. Çünkü eğer ölmezse ana kule aktivasyonu yapacak yine. Bence çok yanlış kasırga. Saldırmayı hak ettik. Vur mezarlık, iki vurdu şu an. üç gelir mi? Geldi. Güzel güzel, bu iyi oldu. Hem de evrimi şövalyeyi döndürmüş olduk. X yayına karşı evrimi şövalye sabaha kadar ölmüyor zaten. Gerçekten şu eşleşmeyi kazanmak için milyon tane şeye dikkat etmek lazım. X'yi vursun şuna, sonra bastım. Şöyle varil Tesla kapanmadan. Şu an elimizde üç tane büyü var. Yanında şövalye var. Ve ben şövalyeyi saklamak istiyorum. Nasıl saklayacağım ki? Biraz bekleyeceğim. Önce rakip hamle yapsın. Tamam, zehir şansı verdi. Bu iyi oldu. Bazen beklemek lazım böyle. Şimdi şövalye atacağım ama kasırga atabilir, o yüzden kafes bastım. Güzel. Bazen kasırgayla mesela şövalyeyi kulemizin arkasına çekiyorlar. X'yi kuleye vuruyor. Bu maçı yaklaşık böyle üç yüz defa oynamışımdır, o yüzden her detayını biliyorum. Evet, bir de bu var. Sürekli baskı yapmamız lazım ki roket basmaya iksir kalmasın. Şimdi <laughs> ya mezarlık basınca da iksir kaybediyoruz, sonra iksiri yiyoruz. Fake atıyorum sanki mezarlık basıyormuş gibi. Güzel. Arada böyle fake atmak lazım.
Şöyle zehir de atalım bari. Hani zor durumda belki sol tarafa saldırabiliriz. O yüzden kuleye vurmaya çalışıyorum zehirle. Şövalyeyi basalım yoksa roket yiyeceğiz. Gerçi sağ tarafa her türlü roket basacak. O yüzden mezarlığı basmıyorum. Evet. Güzel güzel roket kullandırdık. Şöyle kafes. Artık vurmamız lazım gerçekten. Zehir yapıştıracağım ama sola basmak daha mantıklı. Evrimin şövalyeyi önden basıyorum kasırga atamasın diye. Sağ taraftan saldırıyormuş gibi yapalım. Sonra soldan saldıralım. Ana kule aktivasyon yapacak. Hayır hayır hayır. Oh be. Güzel bastık orada, yapamadı. Durun mezarlık. Mezarlık ne yaptı orada? Yok artık, çok iyi. Böyle vurmayı asla beklemiyordum. Şu Tesla'yı kör noktada öldürelim. Yalnız ana kule aktivasyonu yapacak. Hayır. Yaptı. Elinde sonunda yapacaktı zaten. Dur mezarlık. Aa, bıraktı mı? İnanmıyorum. Çok iyi galibiyet. Haydi son maça. Evet, son maçımızdayız. Arkadaşlar bir daha ne zaman kupa videosu gelir bilmiyorum ama yani güzel bir beğeni gelirse tekrar yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Kafesi dibine atacağım. Yani çok fazla uzağa atmaya gerek yok bence. Çünkü zaten içinden çıkan Goblin şu an önemli. Adam hiç zorlamadı. Dev Goblin'i bıraktı. Arkasına bombacı attı, saldı. Hayret, normalde böyle yapmıyorlar fazla ama adamın bildiği vardır. Ah be, Mega Minyon'u görmek istemiyordum. Şu yavru ejder kartımız var ya. Karşıda Anka, Cehennem Ejderi, Mega bunlar varsa direkt kilitleniyor. Güzel yavru ejder hepsini süpürdü. Hatta bence korumaları çıkarttı ya. Basalım mezarlığı. Evrimi kafesimize güvenmiştim. Prens çekeceğiz şimdi. Prens gitme, yapma. Gel şöyle prens. İnanmıyorum. En azından kuleyi vermedik. Yani aslında bizim taktiğimiz çok mantıklıydı. Hani saldırmamız için bütün sinyaller verilmişti. İşte korumalar yoktu adamda. Düşesin bıçakları bitecekti falan. Ama tek sıkıntı orada prensi çekemedik. Vay be, bu videoda ikinci defa oldu bu. Buzcu bırakacağım ama buzcuyu öldürecek büyüsü yoktur diye düşünüyorum. Rakipte alev topu falan varsa direkt maçı bırakalım yani. Tamam ya, olsaydı şu an <laughs> yüz defa atmıştı bence. Bundan sonra açı vermek yok rakibe. Tekrar geliyor şu dev goblin ya. Asıl problem arkasındaki prens. Dikkatli savunma yapıyoruz. Yavru ejderimizle kendi sahamızda oynayabiliriz.
Şöyle dibine kafes. Buzcumuz da combo yapsın. Oraya bir sürü kart attık. Sadece yavru ejder kaldı. O da ölecek zaten şimdi. Tersten yavru ejder bırakalım. Her türlü mega minyon bırakacağı için sadece bir iksir zararda olacağız. Bu maçı eğer yenersek altı maçın beşini yenmiş olacağız. Ki bu bayağı iyi bir şey. Sende kaç tane büyü var? Bu ne böyle? Yok, kartlarımız birikmiyor, dayanmıyor. Adamda üç tane küçük büyü var, şimdi fark ettim. Evrime çarpma, oklar, öfke. Bir de Dev Goblin'in çantasındaki mızraklılar vurunca etrafa bizde kart falan kalmıyor. Biz buradan nasıl çıkacağız ya? Çok kötü durumdayız şu an. Öbür tarafa çekeceğim. Orası biraz daha rahat. Prens vursun, yapacak bir şey yok. Ama çok vurur bence, o yüzden kafes basalım. Sabahtan beri sadece saldırıyor. Eyvah, kasırgayı döndürmemiz lazım. Şöyle kasırga lütfen kafese gitsin. İyi bari. Gitmeseydi ayvayı yemiştik. Direkt kaybetmiştik. Tamam, elimizdeki imkanlarla birazcık kart toplamaya çalışalım. Şövalye atalım, tanklayalım. Durun, burada kart toplayabiliriz birazcık. Ama sürekli küçük bir atıyor, baksanıza. Kart toplamaya devam. Bravo yavru ejder, bombacıyı öldürüyor. Şöyle evrimi kafes. İki yavru ejder oldu. Önüne evrilmiş şövalye. Mezarlık. Durun, bir şeyler olabilir. Şu an kontrol bizde. Şöyle kasırga. Ha gayret, bıçağı yok. Bir mezarlık daha. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi canım. Tamam, öndeyiz. İnanmıyorum, mucize oldu, mucize. Evet, son maç en efsane maç oldu. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Bütün maçlar böyle peş peşeydi. Nikoko maçından sonra kendimizi toparladık. Kazandık, kazandık ve bakalım kaçıncı olmuşuz. Şu an dünyada yirmi ikinciyiz. Evet, tek videoda gayet iyi. O zaman şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda meta çok sağlıklı, mezar gayet iyi. Her şey çok güzel. Her gün on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.